Kışlıkları hala tam olarak çıkarmadıysanız yarın sabah itibarıyla pişman olabilirsiniz. Çünkü meteorolojik haritalar 24 Kasım 2025 Pazar günü için ciddi uyarılarda bulunuyor. Türkiye genelinde hava sıcaklıklarında hissedilir bir düşüş yaşanırken Balkanlardan gelen o meşhur soğuk hava dalgası kapımızı çalmış durumda. Özellikle yurdun batı kesimlerinde yani Marmara ve Ege'de sağanak yağışlar gün boyu etkili olacak. Sabah evden çıkarken yanınıza mutlaka şemsiyenizi alın, hatta mümkünse rüzgara dayanıklı bir şemsiye tercih edin çünkü rüzgarın hızı zaman zaman fırtına seviyesine çıkabilir. Doğu Anadolu bölgesinde ise durum biraz daha beyaz. Erzurum, Kars ile Ardahan çevrelerinde karla karışık yağmur ve yer yer kar yağışı geçişleri bekleniyor. Bu bölgelerde yaşayan dostlarımızın araçlarında kış lastiği yoksa trafiğe çıkmamalarını öneriyorum. İç Anadolu bölgesinde ise özellikle gece saatlerinde don ve buzlanma riski oldukça yüksek. Sürücülerin gizli buzlanmaya karşı tetikte olması, takip mesafesini koruması hayati önem taşıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yani mgm verilerine baktığımızda yurdun büyük bölümünde gri ve kapalı bir gökyüzü hakim olacak. Bu havalar tam hastalık havası. O yüzden sıkı giyinmekte ve C vitamini tüketmekte fayda var. Rüzgar genellikle kuzey yönlerden eseceği için hissettiğiniz sıcaklık termometrelerin gösterdiği değerden 3 ile 4 derece daha düşük olabilir. Haftalık planlarınızı yaparken bu yağışlı ve soğuk sistemi mutlaka göz önünde bulundurun. Unutmayın, hava durumu sadece bir tahmin olsa da tedbir almak her zaman hayat kurtarır.